Değerli basın mensupları, bu haftaki basın toplantımıza başlıyoruz. Öncelikle canlı yayınlarda devam eden bir soykırım. Filistin'de, Gazze'de maalesef soykırım devam ediyor. yirmi beş binden fazla insan hayatını kaybetti. Korkunç, vahşi, insanlık dışı bir soykırımı İsrail devleti devam ettiriyor. Bunun için yapılması gerekeni Güney Afrika devleti yaptı. Biz defalarca tebrik ettik, tebrik ediyoruz bugün de ve Uluslararası Lahey Adalet Divanı'na başvurdu İsrail'in cezalandırılması için. İhtiyati tedbir kararı için yarın karar verilecek mahkeme tarafından. Bu çok önemli. Biz bir an evvel İsrail'in vahşetinin, soykırımının durması için en azından yargılama öncesi ihtiyati bir tedbir kararının yarın mahkemeden çıkması gerektiğini ve buna İsrail'in uyması gerektiğini söylüyoruz. Soykırımın durması, askeri harekatın durması ve daha pek çok e, isteğin olduğu dokuz maddelik bir e, e, tedbir kararının alınması bekleniyor. E, bu son derece önemli. E, herhangi bir operasyonun e, yapılmaması ve durdurulması genel olarak isteniyor. Biz e, Meksika, Şili, Bangladeş, Ürdün gibi ülkelerin Güney Afrika'nın yanında katılan olarak katıldığı bu mahkemeye Türkiye devletinin hala nasıl katılmadığına inanamıyoruz. Ve en sert bir şekilde e, iktidarı AK Parti, M H P, Cumhur zulüm, suç ve çıkar ortaklığını kınıyoruz. Meydanlarda atıp tutmak kolay. Yapılması gerekeni yapmak bu Cumhur Zulüm İttifakı tarafından zor. Onu yapamıyorlar. Ee, bir Şili, bir Meksika, bir Bangladeş, bir Ürdün bunu yapıyor, Türkiye yapamıyor. Yazıklar olsun diyoruz. Değerli arkadaşlar, hak ihlalleri yoğun bir şekilde var ve onları size iletmeye çalışacağım bugün. Bakın, bizim defalarca gündeme getirdiğimiz Gabonlu Dina ile ilgili duruşma dün yapıldı. Çok önemli, uzun süredir takip ediyoruz. Türkiye'de üniversite okumaya gelen ve Karabük Filyos çayında cesedi bulunan Jean Deniz Dinabongo Ibonga'ya ilişkin davanın ikinci duruşması yapıldı ve yirmi dokuz Nisan'a ertelendi. Ee, biz önemli ihmaller gördüğümüz için bu davanın peşine düşüp her hafta burada gündem ediyorduk ve etmeye de devam edeceğiz. Ee, birçok kadın kuruluşu da katıldı ve Dina'nın hakkını aradı. Ee, ve e, Dina'nın Irkçılık e, gördüğü ve e, cinsel tacize maruz kaldığı yönündeki iddiaları annesi tarafından dile getirildi ve en sonunda yaşadığı bütün olaylardan sonra Dina'nın e, cesedi Filyos çayında bulundu. O kimsesiz yabancı bir insandır, biz, bize ne demedik. Burada her hafta Dina'yı gündem ettik e, ve e, kendisinin e, çok e, esrarengiz bir cinayete kurban gittiğini söyledik. E, ırkçılık ve taciz iddiaları gündemdeydi. Kendisi Karabük Postanesi'ne gittiği zaman bile bir istekte bulunduğunda cinsel tacize uğramıştı. E, birlikte ol, olursan sana şu işi yaparız şeklinde bir takım iddialarda, e, bir takım söylemlerde e, bulunulmuş e, avukatları tarafından. E, bunu da gündem ediyoruz. E, doğru mudur, yanlış mıdır? E, hepsi, tüm iddialar mahkemede ortaya çıkacak ve fakat biz e, ırkçılığa da e, kadınlara yönelik şiddete e, ve e, tacize, tecavüze hepsine e, karşıyız. Değerli arkadaşlar, e, birçok hak ihlali için bize başvuran vatandaşımız var ve hepsini ayrımsız bir şekilde burada gündem ediyoruz. Türkiye'nin dört bir tarafından insanlarımız bize başvuruyor. Ne dil, ne din, ne ırk, ne mezhep, ne siyasi görüş ayrımı yapmadan burada herkesin derdini ve olması gerekenleri gündem etmeye çalışıyoruz. Bir milletvekili olarak benim yapmam gereken bu. Hiçbir ayrım yapmıyorum. Sorunu olan herkes bize başvurabilir ve biz de onun tercümanı oluruz. Bir grup arkadaşımız başvurmuş. Diyorlar ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sertifika programı eczane teknikerliği mesleğine saygısızlıktır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir kursla sertifika verip eczane teknikerlerinin önünü kapatıyormuş. Eczane teknikerleri bundan son derece rahatsız. Biz yıllarca okuduk diyor. otuz doksan altı saatlik eğitimle e, birilerine sertifika verilip göreve başlatılıyor. Bu olacak bir iş değil diyorlar. E, haklılar aslında işin doğrusu. E, biz bu konuyu da e, ilgili birimlere soruyoruz. Vatandaşlar emekli e, maaşları ile ilgili bize başvuruyor. Şu anda e, emekli maaşlarına yapılacak zamla ilgili bir e, gündem var e, gündemimizde. Biliyorsunuz milyonlarca insan, on, on altı milyona yakın insan emekli ve aldıkları maaş komik düzeyde. E, ve gerçekten yüzde üç, beş, beş e, zamlar yapılıyor, ihsanlar yapılıyor ama hiçbir derde deva değil. Emekli son derece büyük bir sıkıntı içinde. E, biz seyyanen zamlar yapılması gerektiğini söylüyoruz ve e, dengesi bozulan enflasyonla fırladığı bir zaman diliminde dengelerin eski haline dönüşmesi için e, rasyonel ekonomi politikaları takip edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Çünkü e, böylesi bir ortamda emekli eziliyor, asgari ücretli eziliyor. E, Buradan karlı çıkanlar e, maalesef para babaları oluyor e, ve sonuçta emekli ezilmeye devam ediyor. Bize başvuran emekli kardeşlerimiz diyor ki e, ayın on dokuzunda yedi bin beş yüz liraya yattığını gördüm e, ve e, bana kök maaşımın dört bin dört yüz olduğunu söylediler. Yapılan zamla maaşımın altı bin dört yüz doksan olduğunu söylediler. Ekstra yüzde beş zam ile yedi bin beş yüz liraya tamamlanacak dediler. Ama bu hiçbir şeye yaramıyor. Derdimize derman değil diyorlar. Yine e, beş bin prim ile emekli hakkım ve üç bin altı yüzden yaştan emeklilik hakkımız son çıkan E Y T yasasında bizlere söz verildiği halde çıkmadı diye binlerce insan bize başvuruyor. E, ve e, öncesinde beş bin prim ve e, üç bin altı yüz kısmi emeklilik hakkımız yasaldı. Şu anda bu yasal hakkımız çiğneniyor diye başvuran ve bunun için bankalardan bir sürü kredi çektik, çok mağdur durumdayız diyen çok kişi var. Bunları gündem edelim. Zerrin kişi e, bize başvurdu. Eşi zabit kişi için e, telefon görüşmesi engelleniyormuş. Hakkında arama var diyerek engelleniyormuş. Bu bir vatandaşın yakınıyla görüşme hakkının engellenmesidir. Kabul edilecek bir şey değildir. E, bunu kim yapıyor? Kandıra F iki cezaevi e, yapıyor. Bunu buradan defalarca söyledik. Kandıra F iki Cezaevi Müdürlüğü hukuksuz birçok işe imza atıyor. E, ve mağdurun e, mahkemeye başvurması gerekiyor. Biz de yasal olarak Adalet Bakanlığı'na başvuru yaptık. Soru önergesiyle e, böyle bir engellemeye hakkı yok cezaevi yönetiminin ama e, böyle bir keyfilik var maalesef. Evet, e, Ankara Sincan İkinoğlu Yüksek Güvenlikli Cezaevinde Sezgin Zengin isimli bir mahpus kalıyor. Açlık grevi yapıyor çünkü e, kaldığı hücre tamamen insan haklarına aykırı, tecrit koşullarında iki nolu yüksek güvenlikli cezaevinde açlık grevi yapıyor. yetmiş altıncı gününde ve sağlık durumundan yakınları son derece endişeli. Koşulların değişmemesi üzerine açlık grevine devam ediyor. İnsan hakları ihlali oluşturan birçok ağır koşul yaşıyor bu mahpus. Onun dışında e, da e, ma- maalesef e, ağır e, hak ihlalleri e, devam ediyor. E, Cezaevlerinde açlık grevleri devam ediyor ve e, adalet gelmiyor değerli arkadaşlar. Biz e, açlık grevleriyle ilgili birçok kez gündem ettik ve e, bakanlığın bu konuda çözüm için adım atması gerektiğini söylüyoruz. Radyo televizyon programcılığı mezunuyum. Aynı zamanda sanat tarihi öğretmenliği mezunuyum. Bir sürü yıllarımı okulu okumak için e, verdim diyor. Fakat e, e, mülakattır, şudur budur diyerek atamamız yapılmıyor. İntiharın eşindeyim, iş, işsizlik ve deprem bölgesinde, işsizim, deprem bölgesinde yaşıyorum. Ee, neden diyor, o zaman atanamayacaksak dört yıl bizim e, okumamıza izin verdiler. Siirt Üniversitesi paramedik öğrencileri bize tekrar yazmış. Öncesinde de yazmışlardı. Staj ücretleri asgari ücret olacak denmişti. Erdoğan tarafından bu söylenmişti. Fakat üniversite vermemiş. Şimdi bunu biz burada gündeme getirdik diye üniversite öğrencilere baskı yapmış. Niye e, milletvekiline ulaştınız diye. Böyle bir şey olamaz. Erdoğan'ın da e, altını çizdiği bir şekilde e, staj öğrencilerine asgari ücret verilmeliydi. Fakat bu verilmediği için şu anda bu öğrenciler mağdur ve üniversitelerinden baskı görüyorlar. Biz buradan YÖK'e de çağrı yapıyoruz. Bakın, öğrencinin hakkını savunuruz. Öyle şey olmaz. Siz niye milletvekiline gittiniz, bizi mahcup ettiniz diyen Siirt Üniversitesi rektörlüğünü hatırlatalım. Öğrencilere baskı yapmayın. YÖK'e de buradan bu konuyu iletiyorum. Yani ben öğrenciye baskı yaparım, milletvekilinin gündeme getirdiği konunun üstünü örterim. Öyle mi Siirt Üniversitesi rektörlüğü? Peki o zaman biz e, konuyu YÖK'e e, götürüyoruz. Hadi bakalım ayıklayın pirincin taşını. Böyle bir şey olabilir mi ya? Öğrencinin hakkını vermiyorsunuz. Ondan sonra e, öğrenciyi tehdit ediyorsun. Niye vekile şikayet götürdün diye. Olacak bir iş değil yaptığınız. E, biz en üst makamlara kadar bunu bakanlığa da taşıyacağız. Haberiniz olsun. Bursa Karacabey'de bulunan Hürriyetköy sakinleri beni mecliste ziyaret etti. Büyük bir haksızlığa uğruyorlar. E, iki bin on dörtte çıkan bir yasa e, ile hakları çiğnenmiş durumda ve köyün e, mera için, ortak alanlar için kullanılacak alanı e, maalesef Karacabey Belediyesi'ne e, ihsan edilmiş. Olacak bir iş mi? E, bu e, köylüler e, zamanında gelip e, muhacir olarak bu köye yerleşmişler. Bulgaristan'dan gelmişler zor şartlar altında. Haydar Çiftliği anılan bölgeye gelmişler. E, Mehmet Kemal Çayırlıoğlu'ndan Haydar Çiftliği'ni satın almışlar. Kendileri için yerler, efendim e, ortak alanlar oluşturmuşlar. iki bin on dörtte bir yasa çıkmış. altı bin üç yüz altmış sayılı yasa ile aniden mallarına çökülmüş. Hürriyet Köyü'nün malına Karacabey Belediyesi çökmüş. Bu mal benimdir demiş. Böyle bir şey olabilir mi? İşte Türkiye oluyor. E, vatandaşlar yıllardır mağdur, bunu yaşıyor. Bana geldiler. Biz de bununla ilgili bir yasa teklifi verdik. Kabul edilemez buluyoruz ve buradan gündem ediyoruz. Ee, Hürriyet e, Köyü sakinlerinin malı, mülkü Karacabey Belediyesi'nden alınarak Hürriyet Köyü'ne verilmelidir. Veyahut da buna başka formüller bulunmalıdır arkadaşlar. Vatandaşın malını, özel malını, köyün ortak malını nasıl al, olur da alır bir başka belediyeye verirsiniz yani. Olacak bir iş değil bu. Ee, bir allem kallem iştir. Ee, bu iktidarın çok yaptığı yağma talan işlerinden birisidir. Kabul edilecek bir durum değildir. Köylüler e, bu ortak alanı, yerlerini almak için e, bankalardan kredi almış, güç bela e, yaşam koşullarında e, kıt kanaat geçinmişler e, ve e, şu anda da ellerinden e, arsaları, meraları e, alınmış durumda. İşte mera, otlakiye, baltalık, mezarlık, cami, okul, kooperatif, kahvehane ve köy içi e, bir sürü hanenin kullanımına ayrılmış ve bunlar şimdi gasp edilmiş. Şimdi değerli arkadaşlar, e, Sırrı Er arkadaşımız K H K'lı e, ve e, kendisi e, bir ses sanatçısı, e, T R T'de çok nitelikli programlara imza attı e, ve e, Türkiye dünya çapında işlere imza attı, çok başarılı programlara imza attı ve daha sonra haksız, hukuksuz iftiralarla işinden K H K ile ihraç edildi. Bununla da kalınmadı. yirmi bir Aralık iki bin yirmi üç yılından beri ev hapsinde. on beş Şubat iki bin yirmi üç yılında eşim kahrından kanser illetine yakalandı ve vefat etti. Annem kalp yetmezliği hastası, seksen bir yaşında, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde diyor ve ev hapsimin ve yurt dışı yasağımın kaldırılmasını talep ediyorum. Soruşturma no iki bin yirmi üç bölü yüz yirmi beş bin yedi yüz seksen dört diyor. Lütfen Adalet Bakanlığı bu konuya eğilsin. Yani düşünün, on beş, şey, yirmi bir Aralık iki bin yirmi üçten beri bu kişi mağdur edilmiş durumda. Ev hapsinde, e, ifade özgürlüğü sınırları içindeki söylemlerinden dolayı e, mağdur edilmiş durumda. Bu, bu zulmün, bu haksızlığın bitmesi gerektiğini söylüyoruz.
Şu şahıs bakın evli bir kadın olarak e, Türk vatandaşla evli olduğu için e, aslında Türk vatandaşlığına hak kazanmış. Fakat e, iki bin on beş yılından beri başvurusuna cevap verilmemiş. Evinden almışlar kaçak diye önce Selimpaşa ardından Kayseri'ye göndermişler geri gönderme merkezinde. on yaşında kızı var. Geri gönderme merkezleri sağlıklı bilgi vermiyor ve biz haber alamıyoruz e, diyor yakınları. E, e, ve şu an Kayseri geri gönderme merkezindeymiş. Bu konunun bir an evvel halledilmesi lazım. Şimdi Kocaeli'nde Safi Port'u biz çok eleştirdik. Derince Safi Port e, limanı e, Körfez'i kirletiyor. Bunun yanı sıra şunu bilmiyorduk. İşçilerine de zulmediyormuş. Derince Safi Port limanı sahibi para üstüne para kazanıyor. Paralar paralar ama e, ve çevreye verdiği zarardan vazgeçmiyor. İşçisine yaptığı zulümden başvurmuyor, e, vazgeçmiyor. Bakın işçiler e, basına konuşmuş ve diyorlar ki yemekler en düşük kalitede bize veriliyor. Perişan durumdayız. E, on iki saat çalışıyoruz, dinlenmeden diğer vardiyaya çıkar, çıkıyoruz. İş güvenliği e, çok düşük seviyede e, ve limanda yer daralınca iş kazaları oluyor. Geçtiğimiz gün, günlerde bir puantör arkadaşımız e, hayatını kaybetti. Yine e, patron çok para kazanıyor ama bize bir çay, bir şeker bile vermek istemiyor. Bunlar bile kısıtlı. E, e, limanda gemilerin her hareketinden dolar üzerinden bol bol paralar alıyor ama bize e, doğru dürüst bir e, maaş vermiyor. E, ve e, orada işçiler arasında patronun adı çıkmış. Al ağacında doğmuş, ver ağacı nedir bilmiyor diyorlarmış patrona. Yani sayın patron, adınız böyle çıkmış, tüm kamuoyu, işçiler böyle konuşuyor. Al ağacında doğmuş, ver ağacı nedir bilmiyor diyorlar sizin hakkınızda. Bu kadar işçinin hakkını çiğnemeyin. Biz ayrıca e, Derince Safi Port Limanı'nın körfezi kirletmesi ve büyük bir tehlike unsuru olmasından dolayı da e, defaatle eleştirmiştik. Şimdi Kocaeli ile ilgili çok önemli bir hususu tekrar söylüyorum. Kocaeli'nde Seka Devlet Hastanesi ve Derince Eğitim Araştırma Hastanesi'nin kapatılma ihtimali var. Neden? Çünkü biz bu hikayeleri hep biliyoruz. Ee, önceki gün e, AK Parti Kocaeli Milletvekili e, bir, e, Saadettin Hülagu bir açıklama yaptı. E, Sayın Hülagu der ki e, işte Derince'ye dört yüz, e, Seka Hastanesi'ne iki yüz elli yataklı yeni binalar yapacağız. Şimdi eski binaları yıkıp o hastaneleri anlaşılan kapatacaksınız. Yeni bina, yeni hastaneyi yapmaya kalkan devletin kaç yılda bu hastaneleri yaptığını biliyoruz. Bakın Gölcük Devlet Hastanesi altı yedi yıldır bitmedi. Tam bir yılan hikayesine döndü.
Ne olacak bu iş? Yani bu hastaneleri kapatıp Kocaeli Şehir Hastanesi'ne mi kaydıracaksınız insanları? Vatandaş perişan olacak. Nedir bu konu? Bir de, e, kez daha doğru dürüst bir açıklama yapın. Yerel seçimlerden sonra bu hastaneler kapatılır e, diye tahmin ediyorduk. Yerel seçimi bile beklemediler. Maşallah yani Kocaeli Şehir Hastanesi kazansın da başka ne olursa olsun bir an evvel e, harekete geçelim diye mi düşündünüz? Doğru dürüst bir açıklama yapın. Hastanelerin e, bir kısmını mı e, kapatıp e, bir kısmını açık tutacaksınız? Yoksa tümden ikisini de mi kapatacaksınız? Zaten atıl hale düşürmüştünüz bu iki hastaneyi. Gidip ziyaret etmiştim ve çok büyük bir üzüntüyle izlemiştim. Bu öncesinde çok iyi çalışan hastanelerin ne kadar perişan bir duruma düştüğünü gözlerimizle görmüştük. Birçok ünite kapatılmıştı. Ee, hizmet üçte bire düşürülmüştü. Üçte iki oranındaki hizmet yok edilmişti. Yani e, böyle baltayı milletin canına vuruyorlar. Başka bir şey yapmıyor bu iktidar değerli arkadaşlar. Şimdi e, biz diğer hak ihlallerine geçelim ve e, buradan önemli bir konuyu gündem edelim. Bakın e, Kadriye Işık teyzemiz, burada defaatle gündeme getirmiştim. yetmiş üç yaşında kanser hastası, Kayseri cezaevinde mahpus bir annemiz. Gidip kendisini ziyaret de etmiştim. Gözyaşlarıyla bana çektiği çileleri anlatmıştı. Allah'tan baskılarımız sonuç verdi ve e, Kadriye Işık teyzenin önceki gün infaz erteleme aldığını öğrendik ve e, cezaevinden tahliye edildi. Bu güzel bir haber. Her zaman size üzücü haber vermeyeceğiz. Bu güzel bir haber. Güzel habere güzel haber deriz. Bunu da söylemiş olalım. E, fakat başka çıkamayan hasta mahpuslar var. Bakın Adem Cirit, Isparta Yalvaç T tipi cezaevinde. Hasta, yaşlı bir insan bana mektup da yazdı. Perişan bir durumda ve maalesef hala e, cezaevinde yatıyor. Yani bu adam seksen yedi yaşında ya. Bu adamın nesini cezaevinde tutarsın? seksen yedi yaşındaki insanlar artık bizim bu dünyada misafirimizdir. Onlara iyi bakarız. Çok fazla bir zamanları yoktur dünyada ve e, bir kısa bir süre sonra hayatlarını kaybeder. E, bu adamcağız öyle bir durumda değil işte. Bakın hapishanede e, legal hareketleri illegal kabul edilmiş. İşte Bank Asya'ya para yatırmak, e, bir derneğe üye olmak, burs vermek gibi hareketleri illegal kabul edilmiş ve terörist ilan edilmiş adamcağız. Diyor ki e, ce- cezaevinin tuvaletinde düştüm, kalçamı kırdım. Sonra sol bileğim kırıldı. E, tuvalette oturamıyorum. Koğuştaki arkadaşlar plastik sandalyenin oturanını deldi. Bu sandalye ile ihtiyacımı gidermeye çalışıyorum. İdrarımı tutamıyorum. Bazen kaçırıyorum. Bunları size anlattığım için kusura bakmayın. Utanıyorum. Unutkanlık var. Konuşulanları anlamakta zorlanıyorum. Merdivenden inip çıkmakta zorlanıyorum.
E, Temmuz iki bin yirmi üçte fenalaştım, acile götürüldüm, ellerim titriyor, koğuşumdakilere rica ederek dilekçe ve yazılarımı yazdırıyorum, imzalıyorum, cezaevinde bu şartlarda zorlanıyorum, tahliye olmak istiyorum diyor. Şimdi bakın hali bu değerli arkadaşlar ve bu adamcağız hala hapiste. Bir an evvel bakanlığa da çağrı yapıyoruz. Bu adamın cezaevinden çıkması lazım, e, infaz erteleme alması lazım. Daha neyi bekliyorsunuz diye soruyoruz. Isparta T tipi cezaevine buradan tekrar soruyorum. Bakanlığa soruyorum. Bu kişinin infaz erteleme işlemleri ne durumda? Bu zulmü, bu işkenceyi çekmek zorunda mı diye soruyorum. Şimdi bakın e, Sayın Meral Akşener bir açıklama yaptı ve e, işte mertlik falan dedi. E, e, Sinan Ateş'i torbacıya öldürdünüz. Diğer siyasi cinayetler mertçe işlenmiştir falan diyor. Bu anne soruyor, Hanife Yıldız. Demiş ki ben bir anne olarak size mertçe getirdim. Siz benim evladımı kalleşçe yok ettiniz. Meral Hanım sen kim oluyorsun ya? Mertlik kim, sen kim? Ee, kendi elleriyle götürdüğü bir karakolda kaybedilen Murat Yıldız için bu anne feryat ediyormuş. Şimdi değerli arkadaşlar bakın şu kaymakam krizi devam ediyor. Yani e, düşünün kaymakamlar e, Allah'ın evinde, ibadethanede e, imam dövüyorlar. Memleketin hali bu. E, o, e, tekme tokat dövüyor, küfrediyor, e, mikrofon sopasıyla dövüyor. Ardından e, buna e, Memur Sen Başkanı e, Sayın Ali Yalçın itiraz ediyor. E, ve e, devlet nizamı asilik kabul etmez Ali Efendi diye bir başka kaymakam Furkan Taha Türkmenoğlu diye bir tweet atıyor. E, yani olacak işler değil. Ülkede böyle işler dönüyor. E, yani bilmiyoruz bunlar kaymakam mı, kabadayı mı? E, fakat e, devletin o ceberrut yüzünü biz ortadan kaldıracağız, merhamet, e, insaf, vicdan diyeceğiz diyen iktidarın geldiği zorbalık e, miktarı işte bu arkadaşlar. E, raporlar var açıkça e, utanç verici bir hadise yaşanıyor Türkiye'de ve ki iktidarda e, bunu, bunu hala e, devam ettiriyor. İşte kaymakam Burak Akeller ve dayak yiyen imam e, Mahsum Kocağa e, burada görülüyor e, ve e, bu utanç verici durum e, nedeniyle halen bir işlem yapılmıyor. Kaymakam hala açığa alınmıyor. Evet. E, Leyla Zana'nın çok önemli açıklamaları oldu. Altını çiziyoruz. Hepimiz eşitiz diyorlar. Nerede eşitiz? Mezarıma tahammül etmeyen eşitim olabilir mi? Köy ismimi değiştiren eşitim olabilir mi? Hukuk bazılarına var, bazılarına yoksa nasıl eşit olabiliriz? Dünya kadar fezleke dosyası var mecliste. Habire Kürtlerin temsilcileri fezlekeler meclisin dışına atılacak. O irade hiçe sayılacak. Eşitim olabilir mi? Belediyelere kayyım atanıyorsa, irade hiçe sayılıyorsa eşitim olabilir mi? Dilimi bilinmeyen dil olarak tanımlayan bir zihniyet eşitim olabilir mi?
E, bütün bunların kaynağında bir inkar süreci var. iki bin yirmi üçte bunu bir devlet yetkilisine söylemiştim. Demiştim ki çok zor bir süreç. E, çünkü biz inkarın inkarıyız, reddin reddiyiz. Daha doğrusu bu sistem bizi reddetti, biz de onu reddederek konumlandık demiş Leyla Zana. Dedikleri çok doğru, herkes biliyor bunu. E, ve yine bir başka bakın e, bir komedi sanatçısının önemli cümleleri yansıdı kamuoyuna. E, ve bu kişi Yusuf Bilal Altıntaş şunu söylüyor. E, diyor ki benim babam şehittir ama bu statüyle övünmeyi istemedim hiç, babamı canlı istedim. E, ve ardından ekliyor. E, Bizim ülkede nerelisin sorusuna Diyarbakırlıyım deyince soruyu soran kişide oluşan acaba var mıdır bağlantısı imasını görüyoruz. Söylemese bile hissediyoruz. Bunu sadece Kürtler anlar diyor Bilal e, Altıntaş. E, evet e, değerli arkadaşlar, bu konuda e, çok şeyler söylendi. Çünkü e, Kürtler bu ayrımcılığı çok iyi biliyor ve e, onların sinir uçlarına dokunulduğu için bu konu e, çok önemli bir şekilde gündem oldu. Yine Doğu Türkistanlı Uygurlar şunu söylüyorlar her yerde, dünyanın her yerinde. Biz Uygurlarız ve hiç kuşku yok ki en temel insan haklarına sahip değiliz. Biz Uygurlarız ve hiç kuşku yok ki Çin organlarımızı satıyor. Biz Uygurlarız ve ailelerimizin hayatta olup olmadığını bile bilmiyoruz diyorlar. Evet. Şimdi İsrail'in saldırıları ile ilgili e, çok önemli e, gündemler var. E, İsrail askerleri her türlü insanlık dışı işe imza atıyorlar. Geçtiğimiz gün e, bakın şurada e, fotoğrafı da var. Han Yunus'un doğusundaki Abasan'da bir yerleşim yerine alkışlar ve sevinç çığlıklarıyla havaya e, uçurdular. Korkunç bir şey. Yine bakın geçtiğimiz gün e, bir, bir e, mezarlık tahrip edildi. E, Ciz, bu da Türkiye'de e, Cizre'de bir mezarlık. E, aile mezarın askerler tarafından kırıldığını söyledi. Yani gerek Türkiye'de gerek İsrail'de devlet güçleri tarafından bir mezarlığın e, yıkılmasını biz kesinlikle kabul edemeyiz. İnsanlık dışı buluruz arkadaşlar. E, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı e, Leyen'i eleştirmiş A P üyesi Claire Daly, İsrail'i Uluslararası Adalet Divanı'nda destekleyen sözleriniz ve eylemleriniz yalnızca size aittir. Avrupa halkı Filistin'in ve Güney, Afri- Güney Afrika'nın yanındadır demiş. E, A B Komisyonu Başkanı'nı eleştirmiş. Evet, e, A B D ve A B Komisyonu bu noktada iyi bir sınav vermiyor. Vicdanlı milletvekilleri çıkıp gereken uyarıları yapıyorlar. Ee, Güney, bakın yine bir vicdanlı başka kişi daha. Güney Afrika'nın Filistin halkı için adalet araması ve İsrail Uluslararası Adalet Divanı'na vermesi tüm insanlığın onurunu kurtarmıştır. Fransa tarihin doğru tarafında yer almak istiyorsa Güney Afrika'yı desteklemeli diyor Fransa milletvekili Daniele Obona diyor. Bu e, onurlu sesleri e, biz yükseltiyoruz. İsrail vahşidir, katliamcıdır. Bu fotoğraf insanlığın hafızasına kazınmıştır. Muhammed Cemal Durra e, babasının yanına sığınmışken zalimce, alçakça, vahşice İsrail askerleri tarafından öldürülmüştü ve bunu tüm dünya lanetlemişti. İşte bu babanın ikinci çocuğu da geçtiğimiz günlerde İsrail askerleri tarafından öldürüldü. E, e, maalesef böyle bir cinayeti daha e, işledi. Ahmet Durra da öldürüldü. İsrail durmuyor, İsrail'i durdurun diyoruz tüm insanlığa. İsrail'in kendi halkı da bu işe bir çözüm bulunmasını istiyor ve e, halk ayaklanmış. Diyorlar ki e, bu e, Hamas tarafından esir alınanların yakınları e, diyorlar ki e, Netanyahu'nun evinin önünde toplanmışlar. Esirler serbest bırakılmalı. E, Katar, Mısır, A B D ve İsrail'in katıldığı uluslararası bir konferans düzenlenmeli demişler. Ayrıca Birleşmiş Milletler'de dün bir e, hareket oldu. Bu çok önemliydi. İsrail'li bir e, yetkili konuşmaya başladığında birçok ülke yetkilisi salonu terk ederek İsrailli yetkiliyi protesto etti. Son olarak da şunu söylemek isterim. Bakın biz bunu gündem ediyoruz. Osmaniye Üniversitesi Rektörü, Korkut Ata Üniversitesi Rektörü Turgay Uzun hukuksuz işlere imza atıyor. Yerleşke içinde yedi virgül iki milyon liraya bir villa inşa etmiş. Böyle gayet lüks, gidecek o villada oturacak. Ama yerleşkede öğrencilerin eğitimi yapılamıyor çünkü binalar hasarlı. Binalar hasarlıyken, uzaktan eğitim yapılırken rektör efendi gitmiş şey yapıyor, villa yapıyor. Bunu da kabul edemiyoruz değerli arkadaşlar. Basın toplantımızı burada bitiriyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.